Dünyadaki hiçbir çıkar verdiğiniz sözü tutmamaya veya kendinize olan saygınızı kaybetmeye değmez. İkna edilmişlerle yola çıkılmaz, yola inanmışlarla çıkılır. Acele etmek her türlü işte başarısızlığı getirir. Duvarı yıkacak gücüm yoksa onu yıkmak için kendimi paralayacak halim yok tabii ki. Fakat önümde duvar var diye ona boyun eğecek de değilim. Senin değilse alma, doğru değilse yapma, gerçek değilse söyleme, bilmiyorsan sus. Kalabalığa karışmak hiçbir yetenek gerektirmez. Ama yalnız ve dik durmak gerçekten çok şey gerektirir. Bu kadar hal bilmezin arasında kendi halinde olmak güzeldir. Hiçbir zaman ben onu çok iyi tanıyorum deme. Çünkü insanlar hayal kırıklığına uğratmaya her zaman hazırdır. Hayatınızın kalitesini hayatınızdaki insanların kalitesi belirler. Bazı kapıları kapayın, gururunuzdan dolayı değil, artık hayatınıza uygun olmadıkları için.